Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi dört oynayacağız. Evet. Şu anda çıkmasını bekliyoruz. Bu arada videolarım nasıl? Sizler beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Dalga geçmeli videolarım nasıl? Evet, yorumlar bekliyorum. Kanala daha fazla böyle video gelmesi için, futbol videosu gelmesi için kanala abone olup like atıp yorumlara da bir şeyler yazın işte. O kadar ki yorum yazmış olun. Hatta yazmayın bile isterseniz. Evet, şimdi bir gol olduğumuza bir gelelim. Benim arka bin arka bin e-futbol param vardı. Gittim hepsine direğe mi çarptı lan o? Aa, neyse. Tamam. Herhalde direğe çarptı gibi geldi lan bana. Onu bir video sonunda öldüreceğim. Şimdi herhalde yüz yetmiş yedi doksan yedi futbol paramız oldu. Hemen bak şunu açacağım bir tane ya. O bir milyon bir ipim vardı. Gittim kendime şöyle bir kadro yaptım hocam. Nasıl? Bence gayet iyi. Kadroda eksik gördüğünüz bir yer varsa söyleyin. Kaçlık? seksen üçlük mü buna? Nerede oynayalım? Göğüs göğüs stoper dost. Göbek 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 sıra. Messi'miz doksan dokuz bu arada. Hayır, doksan beş. Teknik direktörle beraber doksan dokuz oldu. Şimdi bir saniye. Tam şöyle bir çok saçma bir şey koydum. Buraya Messi koyalım.
Şu anda gördüğünüz gibi Neuer'de doksan beş, Messi'de doksan beş ama hoca sayesinde Neuer doksan sekiz oldu, Messi doksan dokuz oldu. Evet. Hemen maç atalım mı? Gerçek adamlarla bir maç atalım. Buna girdim. Genelde. Tabii ki Türkiye hocam. Oğlum karşımıza bir İsrail gelse var ya. İyi. Kadroyu düzenleyelim. İyi bence kadro böyle. Bir şey söyleyeceğim. Bak bak bak. Saçmalığa bakın. Bakın Jack Tosun'un üzerinde Beşiktaş forması ama logo kısmında Fenerbahçe var. Pes. Düzelt şunu pes. Neyse. Ya dövüş maç yapabileceğiz. Evet. Karşımıza bir İsrail gelse. İsrail vardı bu arada, gördüm. Ezip geçmek istiyorum. Ve arkadaşlar ben değişik bir karar aldım. O kararı bu videoda söylemeyeceğim. Hemen bu videodan sonraki videoda söyleyeceğim. Evet, ondan sonraki videoda söyleyeceğim. Belki o video her an gelebilir yani. O video, bu video bittik. Aa, oha. Türkiye, Türkiye. Bizim kurucumuz kaçtı ki biz? iki yüz seksen iki. Hadi bakalım. Hı? Onun kasası kötü abi. Ne yapmış bu? Neyse. Aa, Neuer yok mu? Of ya. Neyse. Neuer var mı diye baktım da. O şimdi Türkiye'li Türkiye'yi nasıl yeneyim ya? Dedim böyle eğer iyi birisi gelirse ona özel içerim.
Alman ya da Hollanda. İyi, ilk biz başlıyoruz. Şimdi Hakan'a verdik pasımızı. Şimdi. Evet, Ferdi. Kaçlıktı lan Ferdi? Ama rakip herhalde iyi oynuyor. Oha. Abi. Bakın kendisi geçiyor. Bak ben hiçbir şey yapmadım. Rakip yalnız bayağı iyi oynuyor. Çok oynuyor lan. Oo. Ne geldi? Pazara yolladı yalnız beni. Oo. Aga. Şey mi? Bu rakip büyük oynuyor. Adam iyi. Okey, ne yapıyorum ha? Ben böyle zorlanıyorum rakiplerde yazıyorum ama ya siz kusura bakmayın. Geriye atacağım. Geriye atacağım. Kaleye çıkar. İyi, onlar çıktı. Ah be. Evet. Offside. Bana offside. Ana santimle offside lan. Santimle.
Lan! Lan! Oğlum bunda da mı hata var? Bir saniye. Şimdi eğer o atağı ileri aldıysa o zaman bir şey alır sanırım. Hadi oğlum. Güzel bir kafa. Hadi. Ne olmadı lan hadi. Oh. İşte de. Hadi be. Ah be Ferdi. Ah be. Adam gol atmak biraz ama. Şey çıktı. Yok. Çok iyi. Of be. Of be. Bak yine top bana geldi. Aa, öteye gitti. Açısını çok daha attı. Onlar ben buradayken bak hemen ben atağa çıkıyorum.
There will be three minutes added time.
Çok iyiyim. Öldüm onu. Öldüm o pası. Hayır. Hayır. Lan kendime. Kendime. Lan. Lan. Hayır. Hayır lan. Hayır. Karambol yaşandı resmen. Sen kurtulmuş. Ve başkasını alacağız. Cenk oldu ya. Ne oldu?
Maçtan mı çekildi? Aa. Maçtan çekildi lan. Niye çekildin oğlum? Oğlum ben ne güzel maç yapacaktım. Oğlum niye çekildi bu şimdi? Allah Allah. Neyse. Bir maçı görelim. O maçın kazananı yani kim olsun? Ben çok atak buldum. Ben ikinci yarıda net at aldım. O da atar mı hiçbir fikrim yok. Ama o da atar aldı gibime geliyor. Herhalde hata oldu lan. O zaman of tamam. Tamam bitirdim bunu. Tamam çok iyi. doksan beş Hakan. ikide iki hazır evet. Bunda sadece bir Hakan iyi. Mbappe var bir de Donnarumma var aynen. Bunda sadece bir Mbappe ile Donnarumma iyi. Donnarumma Fransa'da mı? Aynen Fransa'da evet. Donnarumma Fransa'da lan, niye unuttum ya? Fransa değil lan Donnarumma. Dur lan bakacağım ona bir saniye bir saniye. Bakacağım ona. Kim lan bu? Peki bakacağım. Tamam. Donnarumma Fransa değilmiş. İyi. Okey. Bir rakip başlamak istiyor anladım. Oğlum. Rakipten top kapıyorum ama. Tamam taç bizde bizde. Bir şey diyeceğim. Barış'a mı çarptı? Hmm. Ne yapıyor? Ne yaptı lan bu şimdi? Hmm. Ha? Yükselmedi.
Ne yapıyor lan bu? Bak. Ne yapıyor oğlum bu? Salak mı lan? Salak mı lan bu? Aa. Bak ha, salak mı oğlum bu? Lan git maçtan çekil oğlum böyle oynayacaksan. Oğlum hiç mi düzgün rakip gelmez ya? Hiç mi düzgün rakip gelmez ya? Hiç mi düzgün rakip gelmez ama? E aga ne oldu? Video bitti. Video bitti aga. O zaman video bitti. Bir maç yapalım. Ama kim gelecek? Tamam. Maç yapıyoruz. Oğlum Beşiktaş gelse Beşiktaş'a beş yedirtsem, U'ya güzel bir edit yapsam. Böyle güzel. İntikam diye edit. Düneyin akşam, düneyin öğleyin Barcelona intikamı aldım. Bugün de B C K intikamı alsam nasıl olur? Ya bu ne aga? Galatasaray Galatasaray. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor aga yani? Bu maçı da atalım yeter ya. Atacağım video için, diğer video için bir projemiz var. Diğer video için bir ekip hazırlıyoruz. Diğer videomuz için. Evet. İyi oynuyor, iyi.
İyi. Kim attı? Ziyech. Geçeyim aga, ben gıdım da değil. Ama o gol sevinci yaşadı ya. Bak şimdi ben onu yaşatıyorum. Aga. O açık bıraksak mı? Ne dersiniz? Açık bırakak diyorum ben ya. Adam çok iyi oynuyor. Adam full paslı oynuyor be. Bu arada ne? Offside, evet. Gol olsaymış da offside'miş. Fernando'yu koymuş kaleye. Adam bize iki soktu, helal olsun. Çok rahat offside lan. Çok rahat ha yani. Çok. Çok rahat offside abi. Adamın önünde yani. Çok rahat. Çok rahat belli arkadaşlar. Lan bu ikili forvet oynuyor. Bir saniye. Lan. Dur lan. Tamam. Lan top bende. Of.
Dur. An Allah. Oğlum ben niye girdim? Oo. Ben maçı bırakacağım ya. Maçı bırakacağım. Ben bir kanal aldım şu an. Ben şu an maçı bırakacağım. Evet şöyle maçı bakalım. Şu yapacağım. Şimdi şöyle. Evet şimdi video buldum. Ne yapalım? Kanala abone olun. Yorumlara bir şeyler yazın ya da yazmayın. Daha fazla böyle video gelmesi için ben bilmiyorum, belki de neyse. Evet gelmeyebilirdi. Artık daha neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.